Allah'a edebiyat ve fesahat diliyle değil, teslimiyet ve muhtaciyet diliyle dua et. Hazreti Davud'un Rabbinden sevgisini dileyişi. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Davud aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelellezi yubelliğune hubbeke. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il barid. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli kıl.